Sene 1703. İstanbul'da sabah ezanı yeni okunmuş, Topkapı Sarayı'nın dış avlusunda bir hareketlilik var. Saray görevlileri kervan düzenini son kez kontrol ediyor. Çünkü bugün Surre alayı yola çıkacak. Ama bu sıradan bir yolculuk değil. Bu, çölde kavrulan ayakların, eşkıya korkusuna rağmen ilerleyen kalplerin, susuzluğa, hastalığa ve ölüme rağmen Allahümme lebeyk diye yürüyen müminlerin yolculuğu. Bu, Osmanlı'da hac yolculuğu. Osmanlı'da hacca gitmek bugün olduğu gibi uçakla birkaç saatlik bir seyahat değildi. Günlerce, haftalarca, hatta aylarca süren bir yürüyüştü bu. Hem bedenin hem de ruhun sınandığı bir ibadet. Kafileler İstanbul'dan, Şam'dan, Kahire'den yola çıkardı. Her biri Hicaz'a yani Kabe'ye varmak için. Ama hepsi aynı şeyi bilirdi. Gidebilirsin ama geri döneceğin garanti değil. Her yıl İstanbul'dan Mekke'ye gönderilen Surre alayı bu yolculuğun kalbidir. Saraydan çıkan bu alay sadece hediyeler değil, altın keseleri, Kabe örtüsü, Mekkelilere sadaka, hatta sultanın mektubunu da taşırdı. İstanbul halkı bu alayı görmek için yollara dökülürdü. Kervanların başında mehter çalar, dualar edilir, Kur'an okunurdu. Çünkü bu kervan yalnızca Osmanlı'nın zenginliğini değil, İslam dünyasındaki liderliğini de temsil ederdi. Kervanlar yola koyulduğunda bekleyen şey yalnızca çöl değildi. Kavurucu sıcak, günlerce süren su kıtlığı, uyuz, tifo, kolera gibi hastalıklar, eşkıya saldırıları, birçok hacı bu yolculukta ya hastalanırdı ya da vefat ederdi. Ama geri dönmeyenlerin ardında kimse boşa gitti demezdi. Çöl onu yuttu ama Rabbine kavuştu denirdi. Osmanlı döneminde üç büyük güzergah vardı. İstanbul, Şam, Medine, Mekke, Kahire, Sina, Akabe, Mekke, Yemen, Hicaz, Mekke. Bu yollar üzerinde belirli konaklar, kuyular, kaleler bulunurdu. Hac yolunu güvenli tutmak için Osmanlı askerleri birlikler gönderir, karakollar inşa ederdi. Birçok yerde hala Osmanlı'ya ait çeşmelerin, hanların kalıntıları durur. Osmanlı sadece yolculuğu güvenli kılmakla kalmadı. Medine'de Mescid-i Nebevi'nin onarımı, Mekke'de su yolları, çeşmeler, kaleler, hacılara hizmet eden Osmanlı görevlileri, mihmandarlar, zemzem dağıtıcıları, mescit bekçileri, sultanlar Mekke'ye özel ilgi gösterirdi. Hatta Kabe örtüsü her yıl İstanbul'da dokunur, törenle gönderilirdi. Hacdan dönen kişi artık yalnızca bir insan değil, bir hacı efendiydi. Mahallesine söz sahibiydi. Evine döndüğünde yemekler verilir, ziyafetler yapılır, bazen bir evin duvarına hac evi yazılırdı. Bazı hacılar dönüşte hac hatırası olarak hurma fidanı getirir, bunu evin bahçesine dikerdi.
Bu yolculuk insanın iç dünyasında bir dönüşüm yaratırdı. Giden aynı kişi değil, dönen hiç değildi. Bugün bizler birkaç saatlik uçuşlarla bu mukaddes topraklara varabiliyoruz. Ama 300 yıl önce Osmanlı döneminde bu ibadet ayı, yılı, bazen de canı alırdı. Ve buna rağmen her yıl binlerce kişi dönemesem de olur diyerek yola çıkardı. Çünkü onlar için bu bir seyahat değil, bir teslimiyetti.